JavaScript'te bir diğer konumuz değişkenlerde tırnaklar olacak ve değişkenlerin iç içe kullanma ifadeleri olacak. JavaScript'te tırnaklardan zaten bir önceki derslerde çokça bahsettik. Biz değişken tipimizi eğer bir string ifade yapmak istiyorsak bunu tırnak içerisinde alıp öyle yazıyorduk. Bu bir string ifadeydi. Ve ben bunu ekrana document write diyerek yazdırdığım zaman bana bir string değeri yazdırıyordu. Biz stringler içerisinde dokuzu ve boşlukları, onu ya da karakterleri, bunların hepsini kullanabiliyorduk ve ekrana yazabiliyorduk gördüğünüz gibi. Ee, bu bir string değer olduğu için gördüğünüz gibi çift tırnak ya da tek tırnak içerisinde almamız gerekiyor. Eğer string olmazsa integer değer olsaydı bu sefer de çift tırnak içerisinde almadan sadece sayımızı yazacaktık ve gördüğünüz gibi ekrana bu değeri alacaktık. Şimdi peki ya biz bu çift tırnakla tek tırnakla string değerler yazabiliyoruz gördüğüm. Aynı şekilde ben bir de tek tırnak da yazalım. Selam YouTube. Tek tırnaktaki değer de string olarak okunuyor ve gördüğünüz gibi çalışmakta. Bunların arasında zaten bir fark yok. Ama biz neden tek tırnak çift tırnak olarak kullanıyoruz? Şu şekilde arkadaşlar. Ee, mesela ben buraya Türkiye Türkiye'nin başkenti Ankara'dır yapsam. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki tırnak işareti burada kapanmış olarak gözüktü. Ama ben bunu kesme işareti olarak koymuştum. Yani burada bir sıkıntı oluştu. Ve ben bunu yazdırmaya çalıştığımda buradaki dır ifadesini anlayamadığı için de ekrana bir şey yazdırmadı. Bunun çözümü nasıl olur? İşte bu şekilde bir sıkıntıyla karşılaşmamak için biz aslında içeride kesme işareti olarak kullanacağımız şeyleri çift tırnak değil de tek tırnak içinde yazıyoruz. String olarak da bunları çift tırnak içerisinde aldığımızda hani daha mantıklı ve makul bir şekilde oluyor. Çünkü bak mesela şurada aynen oldu her şey. Burada mesela ekrana yazdı ve tek tırnağımızı da ekrana yazdı. Çünkü çift tırnak içerisindeki tek tırnağı da bir kendisi içinde bir karakter olarak gördüğü için ekrana yazdırdı. Ama bunun çözümü şu şekilde olur. Yani siz tek tırnak olarak kullanacağınız birçok yer olabilir. Bizim öğrendiğimiz bir şey vardı. O da biliyorsunuz ki şurada ekleyelim. Evet. Ee, o yapıda biliyorsunuz operatör olarak JavaScript özel bir operatör daha vardı. T slash ve tırnak. Bu bize karakter olarak ekrana yazdıran bir e, kesme işaretiydi. O yüzden buradaki kesme işaretini böyle kullanmayıp buraya T slash Kesme işareti koyduğumuz zaman şu karakter burada kesme işareti olarak gözükmese bile hani şu şekilde bu bizim dokümanımız, dokümanımızda kesme işareti olarak gözükecektir. Yani bu artık metinsel bir karaktere dönüştü. İşlevselliğini yitirdi. Metinsel bir karakter oldu. Ve gördüğünüz gibi çift tırnak değil tek tırnak içerisine aldı. Burayı da tırnakla ayırmam gerekiyordu. Ben oraya slash t slash tırnak koydum. Bu şekilde yaptığım zaman hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Bu da bilmemiz gereken tırnak ifadeleriydi. E tabii ki tek tırnakla başladığınız bir şeyi çift tırnakla bitiremezsiniz bu şekilde. Bu zaman kodunuz çalışmayacaktır. Çünkü tek tırnak, çift tırnak nasıl başladıysam öyle bitirmem gerekiyor bu yerleri. Şimdi ise değişkenleri iç içe kullanmadan bahsedeceğiz. Mesela bir veya birden fazla değişkeni başka bir değişkene aktarma işleminden yapacağız şimdi arkadaşlar. Öncelikle var olarak bir sayı oluşturuyorum. Bu sayımızın değeri sekiz olsun diyelim. Sonra bir var daha oluşturuyorum ve asal diyorum mesela buna. Ve bu asallığı da sayı bire eşit diyorum. Yukarıda oluşturmuş olduğum sayı bir. Sayı yani. Burada oluşturduğum şekilde ne oldu arkadaşlar? Vardaki bu sayıyı aldı, asala attı. Yani artık benim iki değişkenim de aynı değeri tutuyor. Document write deyip nasıl çalıştığına bakalım. Buradaki artık yazdırmam gereken şey sayı zaten sekiz olarak ekrana çıkacaktır. Yani bunu zaten biliyoruz. Şu şekilde yaptığım zaman çıkacaktır. Asıl burada önemli olan şey asal. Asal ne olarak çıkacaktır? Bu da aynı şekilde sekiz olarak çıkmaya devam edecektir. Yani ben burada bu değişkeni bu değişkene atamış oldum. Ve ben burada yaptığım bir değişiklik aslında asalda yaptığım değişikliği de aynı anlama geliyor. Bir de bunlardan string olarak bahsetmek istiyorum. Mesela burada gördüğünüz sayı sayısı seksen sekiz. Buradaki asallığı da ben şöyle sayı bir olarak bir string olarak yani ifade ettim. Şimdi istiyorum ki document write'da bunları toplayarak bana yazdırsın. Ee, asal artı sayıyı bana document write'la yani yazdır. Ne yaptı? Bu şekilde iki tane değişkeni bir değişkene asamış oldum. Ee, şu, aslında atamadım. Direkt ekran toplamasını yazdırdı. Onun için ne yapmam gerekirdi? Var sonuç yazmam lazım. Şu şekilde. Ve derim ki sayı bir, sayı artı asal derim. Bu yaptığım işlemden dolayı artık burada tek tek yazmaktansa sonucu ekrana yazdır derim. Çünkü artık ben sonuç değişkenini ne yaptım? Yukarıda oluşturdum. Ne oldu? Sayımız integer'dı. Asalımız burada gördüğümüz gibi in string'ti. Toplayınca string artı integer'ın toplamı string olarak ifade aldı yani kendi. Sayımız burada seksen sekiz. Asalımız sayı ifadesine geliyor. Sonucu da seksen sekiz sayı yazdırdı bu şekilde.
Ee, bu, bu şekilde yazmasının sebebi arkadaşlar, dediğim gibi integer ile string'in toplamı string olarak ifade edildiği için. E ben burayı mesela iki yapsaydım ne olacaktı? Bu sefer bu integer, bu da integer olduğu için seksen sekiz artı iki işlemini doksan olarak ekrana yazdıracaktı. Aynı şekilde bunları string yapsaydım ikisini de birden, ikisini de tek tek yazdıracaktı. seksen sekizi bir yazdırıyor, ikiyi bir yazdırıyor ve sonucu o şekilde ekrana yazdırmış olacaktı. Tek bir ifadeyle birçok değişken oluşturmak da mümkün. Yani bunlar için de yapmamız gereken aslında şuydu. Burada varları zaten başta belirttiğimiz için buna gerek duymayacaktık. Bunu buradan kesecektik, buraya yapışacaktık, yapıştıracaktık. Aa, buradaki noktalı virgül yerine de virgül koyduğumuz zaman artık bizim zaten işlemimiz tamamlamış olacaktı. Gördüğünüz gibi var sayımız seksen sekiz, var asalımız iki. Bu şekilde bir ifadeyle iki tane değişken oluşturmuş oldum. Bunları da ekrana yazdırmak için gene yapacağımız şey belli aslında. Yani hiçbir değişiklik olmayacaktır. Document write sayı dediğimizde seksen sekizi, asal dediğimizde ikiyi yazdıracaktır. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız bu konuda. Burasını istediğim gibi ben uzatabilirim de tabii ki. Burada mesela asal iki diyelim. Asal iki sayısı olsun. Bu da üç olsun. Yani burada birçok değişken oluşturabiliyorum. Çünkü virgüller bizim değişken oluşturmada kullandığımız ayraçlar oluyor aslında. Burada oluşturduğum sayı e, farklı farklı değerler aldı gördüğünüz gibi değişkenler. Aynı değişkenler işte farklı değişkenler aynı değer almasını istiyorsanız biraz daha kısa bir işlem yapacaktık. Mesela değer diyelim bunları da. Mesela var değer değişkeni eşittir değer bire. O da eşittir değer ikiye. Şu şekilde. O da eşittir değer üçe. Değer üç ifadesini de şöyle string yapalım ya da integer yapalım, değişmez. Bu da işte YouTube. Şu şekilde olsun. Bu, bu ne oldu arkadaşlar? Burada da artık biz var değer, değer bir, değer iki, değer üç değerin hepsinin içine YouTube attık. Buralara ben değer yazdırdığım zaman YouTube çıkacaktır. Değer bir yazdığım zaman YouTube, değer iki yazdığım zaman YouTube çıkacakmaya devam edecektir. Çünkü hepsini biz aslında bütün değişkenleri YouTube atamış olduk. Buradaki değerlerde sayı yazdığım zaman seksen sekiz, asal yazdığım zaman iki ve asal iki yazdığım zaman da üç çıkaracaktır. Evet, bu şekilde de biz tek bir ifadeyle birden fazla değişken tanımlayabildiğimizi görmüş olduk ve değişkenleri iç içe kullandık. Aynı zamanda değişkenlerde tırnakların nasıl farklı olduğunu, yani nasıl ayrım olduğunu bahsettik. Bir sonraki derste de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.